Oğlum bir video daha izleyecektim ben ya. Bugün yine çıkmış bir videoydu. Ulan dedim bunu da bak onda amatörlük yapmadım. Galiba bak Enis Kirazoğlu çıktı.
İçinde
Galiba Enis Kirazoğlu videosu abi. Bak onda amatör streamerlık yapmadım abi. Ha şu. 3 gün önce dünyada yasaklanan ilk oyun. Okey.
Geldiniz.
Amatör değilim baba.
Yasaklanan oyunlar serimiz devam ediyor gibi. Daha önce Rockstar'ın Manhunt oyununa bakmıştık. Sonra Türkiye'de gündem olan Minecraft'ı konuşmuştuk. Aslında sıradaki oyun hemen tam olarak yasaklanan bir oyun değil. Ama onu ilginç kılan çok başka bir özelliği var. Bu oyun ana akım medyada ve siyaset tarafında tartışılan ilk oyunlardan biri olma özelliğini taşıyor. Oyunlar kötüdür, oyunlar şeytandır, oyunlar çocuklarımızı yakar geçer muhabbetlerini çıkaran ilk oyunlardan kendisi. Ve inanın oyun görünce diyeceksiniz ki bu mu lan? Evet bu. Ekranda gördüğünüz şey bir oyun. Adı da Night Trap.
Aa ben bu oyunu biliyorum lan. Amına koyayım şeyde vardı bu oyun ya. Netflix'in High Score dizisinde vardı galiba chat.
İnteraktif bir film oyunu gibi bir şey işte yani. Hani Heavy Rain'ler, Detroit'ler, Walking Dead'lerden önce bu varmış. Aha, Night Trap. Peki kendisi niçin böyle bir gündemde yer etmiş?
Kalitenin bir numara adresine hoş geldiniz.
Konuya geçmeden önce bu videomuza destek olan Razer'a teşekkürler.
Hoş bulduk.
Razer marka olarak çokça bilinen bir marka. Alışveriş yapında ortasında bir gidebilirsiniz abi. Böyle bu şeyler biliyor.
Yok yok. Yok. İşin şakası,
Razer
Hoş geldiniz.
işin şakası. Ben izlediğim videoda sponsor geçmeyi sevmiyorum chat. Ya çünkü hani bu yayın benim bir içeriğim ve ben bu içeriği adamın içeriğini izleyerek devam ettiriyorum şu anda. Aldığı sponsoru da sike sike izlemeliymişim gibi geliyor. O yüzden izleyeceğiz abi.
Konuya geçmeden önce bu videomuza destek olan Razer'a teşekkürler. Razer marka olarak çokça bilinen bir marka. Fakat Razer'ın içerisinden oyun alabildiğiniz, hatta oyunlara dair eşyalar ve hatta Steam cüzdan kodu gibi şeyleri de alabildiğiniz Razer Gold isimli bir platform olduğunu biliyor muydunuz? Nedir bu Razer Gold? Aslında kendisi çok basit bir mantıkla çalışıyor. Site içerisinden girip Razer
Didn't read. Ha dinlemiyorum orası ayrı ama en azından okey yani izliyorum.
Gold alıyoruz. Aldığımız bu Razer Gold ile de ekranda görmüş olduğumuz böyle oyun, kod ve benzeri şeylere sahip oluyoruz. Peki neden alışverişimizi buradan yapalım? Öne çıkan noktası nedir derseniz Razer'ın buna cevabı basit. Birincisi, Razer Gold ile yaptığımız her alışverişten Razer Silver'da kazanıyoruz. Kazandığımız bu Razer Silver'ları da biriktirerek alışveriş yapabiliyoruz. Bu platformda harcadığımız 1 lira bile bir şekilde bize Razer Silver kazandırıyor. Bununla beraber bu platformda sık aralıklarla kampanyalar da düzenleniyor. Bu kampanyalar sayesinde almak istediğiniz şeyleri daha uygun fiyatlı olarak bulma şansınız
Ama çok uzun reklam. Lütfen. Ha birisi ben kendim izlesem geçerdim. Chat o ayrımı yapalım ha. Ben de reklama karşıyım amına koyayım. Yani ben de her şey kendim kullandığımda geçiyorum. Ama ben şu an kendi yayınımı bu adam sayesinde devam ettiriyorum şu anlık. O yüzden o saygıyı duymak zorundayım.
da bu platformda var. Detaylara bakmak isteyenler için açıklama kısmına linki bırakıyorum. Gidip kurcalayabilirsiniz abi. Bölüm 1. Night Trap nedir? Nereden çıkmıştır? Hep beraber 80'li yılların ortasında bir gidelim.
Hadi.
Video oyun kültürü yeni yeni popülerleşiyor. Arcade salonları oldukça canlı. Ancak evde oynanacak konsollarda da önemli bir atak başlamış. Artık video oyunları hem evde hem de sokakta oynanır hale gelmiş. Yeni yeni oyunlarla tanışılan dönemler, herkesler acayip heyecanlı. Firmalar bir şekilde burada yer almak istiyorlar. Bunun için de çalışmalar yapıyorlar. Bu çalışma yapan firmalardan bir tanesi de ürettiği oyuncaklarla popülerleşen Hasbro.
Aslında oyuncak alanında uzman
Hasbro. Peki bu yaratık neydi abi?
yapan firmalardan bir tanesi de ürettiği oyuncaklarla
Vay. Ne atıyor lan? İp mi atıyor bu adamın olayı? Ne bu abi adamın olayı? Bilen var mı bu adamı? Kim bu ama? Ghostbusters mı bu? Yep, döl atıyor. <laughs>
popülerleşen Hasbro. Aslında oyuncak alanında uzman olan bu firma video oyun işine de el atmak istiyor ve bunun için Control Vision adlı bir konsol üzerinde çalışıyor. Yani aslında konsol diyorum ama konsol dediğim şey kabaca böyle eski VHS kasetleri var ya. İşte o kasetlerle çalışacak interaktif bir TV deneyimi sunmaya amaçlayan bir alet üzerinde çalışıyorlar yani. İşte bu konsol için oyun geliştirmek isteyen Hasbro ile oyun yapma işlerine meraklı olan Jim Riley'nin yolu bir yerde kesişiyor. Jim Riley de halihazırda interaktif işler üzerine çalışan bir insan.
Okey. Ya bu kadar geriden almalı mıyız? Biraz oyuna gelelim. Heh.
Adını Night Trap olarak duyacağımız oyun çıkıyor.
Tamam.
Araya bir dipnot sıkıştırayım, bilmeyenler olabilir. O dönemlerde bu tarz gerçek insanların oynadığı oyunlar popülerleşmeye başlamıştı. Night Trap de onun öncülerinden aslında. Çok enteresan böyle bir dolu gerçek insanların oynadığı oyun çıkıyordu bir dönem. Bir furyaydı o. Çıktı bir dönem ve sonra azalarak bitti. Hani böyle görünce garip gelmiş olabilir. O dönemin modası olduğunu söylemek istedim. Aslında bu oyun gördüğünüz üzere abi oynaması oldukça basit bir interaktif film. Bir
Vay amına koyayım. Ne oldu lan oyunda?
dönemin modası olduğunu söylemek istedim. Aslında bu oyun gördüğünüz üzere
Adam dolap açıldı, geriye uçtu.
bu oynaması oldukça basit bir interaktif film.
Yiğit.
Birden fazla güvenlik kamerasıyla çekilen bir evin içinde kötülerle mücadele eden bir grup gençle birlikteyiz bu oyunda. Oyuncu olarak bizler tüm evi eş zamanlı şekilde izleyebiliyoruz. Kameralar arasında geçiş yaparak hangi odada ne olduğunu takip ediyoruz. İşin interaktif tarafı da şu, bu gençlerin başına bir şey geleceği zaman böyle tuzakları aktif hale getirerek kötüleri durduruyoruz. Eski korku filmleri arası iyi olanlar bilirler. Aslında Night Trap'ın bu teması 80'ler için çok alışıldık bir tema. 80'lerde çekilen birçok korku gerilim filmi bir yerde
Bu arada oynanır aga. Yani oynayabiliyorsak oynayalım lan, hatta çok ilginç duruyor. Keşke şu an böyle bir oyun yapsalar. Böyle gerçek. Bu şekil ama.
kapalı kalan ya da bir tatile giden gençlerin başlarına gelen korkunç şeyleri konu alırdı. Ve bu filmler hem sinemalarda hem televizyonlarda da yayınlanırdı yani.
Ha.
Night Trap de benzer kafada ilerleyen bir şey. Bir grup genç bir yerde kalıyor, kötüler geliyor dadanıyor falan, yani hep gördüğümüz temalar. O yüzden buraya kadar anlattığım kadarıyla Night Trap'in tartışma çıkaracak, olay yaratacak bir özelliği bulunmuyor değil mi? Aslında bu oyunun tartışma yaratan mevzusu çok saçma bir yerden patlak veriyor. Buradaki kilit konu oyundaki kötü adamlar. Dediğim gibi Jim Riley, yani oyun tasarlayan kişi kafasında Night Trap projesini geliştirirken evde mahsur
Abi Riley dedikçe Riley Reid geliyor benim aklıma. Kusura bakmayın ama içime patlayacağım yoksa. Dışa gümleyeyim dedim.
kalan kişileri gerçekten tedirgin edecek bir düşman grubuna oyunda yer vermek istiyor. Peki kimlerden oluşacak bu hani tedirgin edecek düşman grubu? Tabii ki ninjalardan. Ninjalar hem yakın dövüşte bıçak kullanacaklar hem de uzaktan fırlatabilecekleri şuriken yıldızları falan olacak böyle. Kesici aletleri oldukça iyi kullanan ve gizlilik konusunda çok yetenekli olan kötüler olacaklar bunlar.
Kral.
Tam da Riley'nin istediği gibi. Fakat bu oyunu ürettikleri firma Hasbro ya, o yüzden de Hasbro'dan bir onay almaları lazım.
Tam da Riley Reid'e layık.
Hasbro ile toplantı yapıyorlar. İşler Jim Riley'nin istediği gibi gitmiyor burada. Hasbro maalesef bu fikri beğenmiyor. Ninjaları da oldukça tehlikeli buluyor. Halihazırda Hasbro çocuklar için oyuncaklar üreten bir firma olduğu için sektöre bu şekilde girmek istemiyor. Çocuklara tekrar edilebilir
Hasbro biraz salak mı?
bir şiddet unsuru göstermekten kaçınmak istiyorlar.
Tekrar edilebilir şiddet unsuru. Ne demek abi tekrar edilebilir şiddet unsuru?
Of be ustam, ne biçim şiddettir bu. Tabi biraz daha görelim.
Olmak istiyorlar. Tekrar edilebilir şiddet unsuru. Ne demek abi tekrar edilebilir şiddet unsuru? Onu da paylaşalım. Oyunda görülen bir şeyin evde tekrar edilebilmesi durumu aslında. Çocuksunuz mesela, bıçak fırlatan ninja görüyorsunuz. Kendiniz de evde bıçak fırlatabilirsiniz diye düşünüyor Hasbro. Bu yüzden de oyun yapımcısına açık ve net bir kural koyuyorlar. Oyundaki hiçbir şiddet unsuru tekrar edilebilir olmayacak. Evde çocukların kendi imkanlarıyla yapabileceği bir şey olmaması gerek. Hasbro'nun bu itirazı üzerine Riley peki diyor. O zaman vampirleri kullansak. Sonuçta vampirler gerçek değiller yani. Çocuk ya da büyük herkes vampirleri bilir. Ya kimse evde kendi imkanlarıyla kan emmeye çalışmaz değil mi? Fakat Hasbro bu fikri de sevmiyor ve veto ediyor. Tamam vampir olsun diyorsan olsun ama ısırmayan bir vampir olmalı diyor Hasbro. Çünkü ısırmak da tekrar edilebilir bir şiddet eylemi Hasbro için. Ayrıca madem vampir olacak diyor Hasbro, bu vampirler hızlı olmayacaklar,
Hasbro'yu bir sikeceğim şimdi. Az kaldı yani. Hani böyle her şeyini ayağına götürürsün, hizmet edersin ama hazırladığın kahvaltıdaki zeytini beğenmeyen orospu çocukları vardır ya mesela. Onun gibi yani bir istiyor, istiyor, küfür istiyor.
zayıf görünecekler, yani düşmanların zararsız görünmesini istiyor firma. Tüm bu isteklerin ardından Riley o kadar çaresiz kalıyor ki bambaşka bir çözüme gidiyor. Oyuna Egur adlı yaratıklar koyuyor. Bu ismi garip olan canlılar bir vampir tarafından ısırılmış ama yeterince kanı olmadığı için vampire dönüşemeyip zayıf düşmüş yarı insan gibi bir şey aslında. Hani böyle olabildiğince taklitçi zararsız bir şeye doğru çevirmeye çalışıyorlar. Son noktada karar verilen düşmanlar gördüğünüz gibi böyle topallayarak yürüyen, kambur duran, yani hiç korkunç olmayan tipler. Üstelik dişlerini de kullanamayacaklar oyunda. Yani kan emme falan olmayacak. Fakat tüm bunlar olmadığı zaman da ortada bu kez tehdit edici bir unsur kalmıyor. Sonuç olarak bu düşmanların tehlike yaratabilmesi için zarar verecek bir silaha ihtiyaçları var. İşte bu zarar verecek silah olayı fırtınanın koptuğu asıl yer. Bu interaktif film gibi oyunumsu şey geliştiren ekip düşmanların saldırabilmesi için bir makine tasarlıyor.
Sarılıyor mu?
Bu agurlar ellerindeki makineyle gençleri boğazlarından yakalayıp bir iğneyle
Ha. Ananın amı. Oha ne?
kanlarını çekiyorlar. Tasarlıyor. Bu agurlar
Hani ısırsın daha iyi lan.
ellerindeki makineyle gençleri boğazlarından yakalayıp bir iğneyle kanlarını çekiyorlar. Çözüm olması açısından ekibin bulduğu yöntem bu. Tabi bu fikri de Hasbro'ya sormak zorundalar. Yine Hasbro'ya gidiyorlar ve soruyorlar, Hasbro biz böyle bir şey yapıyoruz, okey misin?
Ha, Hasbro bunu okey mi?
Hasbro bunun üzerine diyor ki okey.
Abi şu sahne bu daha travmatik amına koyayım ya.
Saldırabilmesi için bir makine tasarlıyor. Bu agurlar ellerindeki makineyle gençleri boğazlarından yakalayıp bir iğneyle kanlarını çekiyorlar. Çözüm olması
Hani bu daha kötü bir görüntü ya. Bu ne oğlum?
açısından ekibin bulduğu yöntem bu. Tabi bu fikri de Hasbro'ya sormak zorundalar. Yine Hasbro'ya gidiyorlar ve soruyorlar, Hasbro biz böyle bir şey yapıyoruz, okey misin? Hasbro bunun üzerine diyor ki okey.
Pepega Clap abi okey demişler ya.
Gerçekten de buna okey diyor. Bakıyorlar abi, ısırmak yok, yıldız atmak yok, bıçak yok, bir şey yok. Garip bir alet var sadece. Bu garip alette tekrar edilebilir bir
Evet, garip alette adamı boğazından yakalayıp boğazına da nah bu kadar enjeksiyon yapıyor lan.
Şiddet unsuru olmadığı için evde çocuklar bunu yapamayacağı için okey. Oğlum nasıl olan yani hani şu psikopat alet okey. <laughs> Ama yani Ninja'nın yıldızı mı sıkıntı yani? Tüm bu şartlar belli olduktan sonra da geliştirici ekip yavaş yavaş oyunu yapmaya başlıyor. Aslında oyun dediğim çekimleri yapmaya başlıyorlar.
Hadi bakalım.
Tabii bu çekim süreci boyunca bir ton aksaklık da yaşanıyor. Ancak tüm bu tartışmaların üzerine, tüm bu aksaklıkların üzerine bir mevzu çıkıyor ki oyunun en büyük sıkıntı yaşadığı mevzu da o oluyor zaten. Çünkü bu oyunu planlayan şirket olan Hasbro oyun sektöründen çıkmaya karar veriyor. Evet.
Easy'yiz. Sıkıntı yok kanka. O fiyatlardan gidiyor.
Night Trap'in geliştirilme aşamasında oyun sektörü ufak çaplı bir krize girdi abi.
Pardon chat.
Hatırlayanlar vardır. O sırada Hasbro'nun yapmak istediği Control Vision'ın maliyeti falan da arttı Hasbro için. Yani öngördüklerinden daha yüksek maliyetli bir şey çıkmaya başladı. O yüzden de Hasbro o dönemde bu işlerden çekilme kararı aldı. Sonuç olarak bunca para harcanan deneysel oyunumuz Night Trap gün yüzü göremeden kenara atılmış oldu. Yani Night Trap efsanesi böyle çıkmadan gitmiş oldu. Bölüm 2. Geri dönüş ve oyuna tepkiler. Night Trap yapıldıktan sonra tabii gün yüzü göremedi. Uzun zaman kenarda bekledi. Oyunu yapan ekip, oynayan oyuncular falan bu işi unuttular derken yıllar yıllar sonra Riley beklemediği bir teklif aldı. Oyun dünyasının önemli firmalarından bir tanesi Night Trap'e talip oldu. Bu dev firmamızın adı ise Sega'ydı. Sega sektörde ciddi işler başarmak isteyen büyük bir firmaydı. Bu Night Trap'i de VHS kasetten CD'ye çevirip Sega CD adlı konsolunda yayınlamak istiyordu.
Hayda.
Bunun üzerine anlaşmalar yapıldı ve oyun Sega CD platformu için hazır hale geldi. Artık Night Trap oyuncularla buluşmaya hazırdı.
Haydi.
Sega'nın bu oyuna talip olmasının sebebi aslında biraz da böyle ergenlikte kalan erkekleri kendi platformuna çekme çabasıydı. Night Trap biraz o kitle için
Kral. Tabi biraz böyle giydirirsek falan gelirler demişler herhalde. O dönemin giyinmesi buysa.
pazarlanacak bir oyundu yani.
Ah! Genç kızlar eğleniyor. Sonra vampir kaslı erkekler gelip amına koyuyor onların. Tabi oynanır.
Tüm bu reklam curcunası içerisinde Ekim 1992 tarihinde Night Trap en sonunda piyasaya çıktı. Ve müthiş işler yok, hiçbir şey başaramadı. Yani hiç sükse falan yaratamadı oyun. Çünkü Night Trap kötü bir oyundu abi. Bu güvenlik kameraları arasındaki geçişe dayanan oynanış aslına bakarsanız oldukça sıkıcı bir oynanış sunuyordu.
Evet, kesinlikle ya.
Oyunu oynayıp sonunu görmek falan yarım saat kadar vakit alıyordu.
<coughs> Oha.
Üstelik oyunun yapımına çok büyük bir bütçe ayrılmış olmasına rağmen çekimler geliştiricinin hayal ettiği gibi değildi.
Eforsuz.
Sahneler olması gerekenden daha aydınlıktı ve bazı kostümlerin aşırı ucuz olduğu çok belliydi. Mesela oyundaki düşmanlara makyaj yapmak yerine kafalarına geçiren çöp poşeti benzeri
Kral. Woodface abi bu. Gerçek Woodface.
materyal hemen göze çarpıyor yani. Kısacası oyunu deneyenler memnun kalmamış, oyunu satışlarda öyle aman aman bir etki yapmamıştı. Aslına bakarsanız insanların çıktığından bile haberi olmadan tarihin toz sayfalarına gömülecek bir oyun olacaktı Night Trap. Şimdi normalde bir oyun geliştirici olarak oyununuz beğenmeyebilir, iyi satmayabilir, kötü eleştirebilir. Bunların hepsi beklenilecek şeylerdir yani. Geliştiriciler bekler bunları. Fakat Night Trap ve geliştiriciler hiç beklemediği yerden bir darbe yedi. Oyun bir anda Amerikan Senatosu'nda gündem oldu. İşte bir oyun geliştiricisi olarak bu durumu beklemezsiniz.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapacak? Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak?
Özellikle de 90'lı yıllardaysanız. Amerikan Senatosu oyunlarda artan şiddetin çocuklara zarar verebileceğini örneklendirmek için iki adet oyundan bahsediyordu. Bunlardan bir tanesi arcade salonlarında çılgınlar gibi oynanan Mortal Kombat, bir diğeri ise Night Trap.
Tabi ama Mortal Kombat Tabii ki bence hiçbir sıkıntı yok. Oynamalıyız. Sikiyim boomerları ama boomerların tam gözüne takılacak bir oyundu o dönem. Ya dalak böbrek söküyordun amına koyayım adamdan. Öyle bir oyun yok daha piyasada. Kan yok oyunlarda yani.
Mortal Kombat'ın neden burada olduğu aşikar. Birincisi o dönemde görülmemiş bir oranda vahşet içeren bir oyun kendisi. İkincisi de popüler bir oyun. Hemen hemen herkesin adını sanını bildiği bir dövüş oyunu. Peki Night Trap iyi bir oyun bile değil, o niye burada lan? İşte onun burada konuşulmasının, tartışılmasının sebebi ise zamanında Hasbro'nun olur yapın dediği şu fantastik kan emme aleti. Bu acayip aletin çektiği dikkatin üstüne bir de Sega'nın cinsel çağrışımlar içeren reklamlar vermesi Night Trap'i Senato'nun gündemine taşımıştı.
Oo!
Peki Night Trap için burada neler söylendi? Mesela Senatör Lieberman oyunu şu şekilde özetledi. Night Trap'te bir evin içinde maskeli adamlarla tıkılı kalan kızları bu adamların onların boynunu delmek ve kanını emmek için dizayn ettikleri bir kancayla öldürmesinden korumaya çalışıyor.
Biraz fucked up lan böyle okuyunca baylar. Yani böyle okuyunca çok tuhaf oldu ya.
Aslında tam bir doğru özet. Cuko yani oyun bu. Hakikaten de bunun üzerine kurulu. Oyunda gerçek aktörler kullanıldığı için gerçekliğin en üst düzeyde olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca özellikle bu sahnede kadına şiddet bulunmasının yanı sıra cinsel saldırıyı çağrıştıran bazı çirkin görüntüler de var. Ben bu görüntüleri şahsen çok saldırgan buluyorum ve oyunun pazardan kaldırılmasını istiyorum. Tabi sadece bu kadarla kalmadılar yani. Böyle verdikçe veriştirdiler. Night Trap ve Mortal Kombat gibi oyunlar sorumlu ailelerin çocuklarına alacağı hediyeler değiller. Bu oyunlar çocuklarımızı korumak istediğimiz şiddeti onlar için çekici hale getiriyor. Bu oyunu yapanlara söyleyeceğim tek bir şey var. Kendinizden utanmalısınız. Bu gerçekten hastalıklı ve iğrenç bir oyun. Bu çocuk istismarı. İşte oyunlarda şiddet konusu ilk kez bu kadar yüksek sesli bir şekilde dile getirildi. Night Trap sağ olsun. Ve tabii Mortal Kombat. Bu iki oyun oyun sektöründe tarihi bir anı ortaya çıkarttı. Peki sonuç
Ya bir şey diyeceğim olmayacak yani amına koyayım ya. Haberlerini duyuyoruz kardeşim. Yok senato üyesi çocuk kaçırdı. Çocuk farmı kurmuş, kanlarını basıyorlar. Yok çocuk tecavüzleri. Bunların da haberlerini duyuyoruz amına koyayım. Bu adamlardan mı öğreneceğiz ya?
ne oldu? Bölüm 3. Sonuç. Aslında bu işin tüm bu olayın iki sonucu oldu. Birincisi, Night Trap bir anda popüler hale geldi.
Heh.
Normalde kimsenin ilgisini çekmeyen bu oyun senatodaki muhabbetlerden sonra gençlerin acayip ilgisini çekti. Yasaklanmalı, şiddet içeriyor, iğrenç gibi muhabbetler dönünce oyunla ilgili herkes bir bakmak istedi yani ne lan bu oyun diye. Hatta oyunun yapımcısı Jim Riley bu durumu Night Trap için hayal edebileceğimiz en iyi satış rakamlarına ulaştık. Oyun dünya çapında duyulmuştu ve satışlar tavan yapmıştı diye özetliyor. Tabi bu durum çok uzun sürmedi yani çünkü oyun 1994 yılında Sega tarafından piyasadan toplatıldı. Neden mi? İşte bu sorunun cevabı da bir sonraki sonuca çıkarıyor bizi. ABD Senatosu'nda Night Trap ve Mortal Kombat gibi oyunların konuşulduğu bu oturum sadece bu oyunların reklamını yapmakla kalmadı tabii yani. Aslında oyun dünyası için kritik bir eşiğin aşılmasına da yardımcı oldu. Senatörler oyun hakkında sert konuşsalar da bir çözüm üretmekten geri durmadılar. Uzunca süren tartışmaların ardından bir karar alındı. İşte
Ne oluyor lan? Ne emanet çekiyorsunuz kardeşim mecliste ya?
bu karar günümüzde de oldukça önemli olan bir sonucu doğurdu. Videoyu buraya kadar izlerken şu soruyu düşündünüz mü?
Hey hey hey.
Mesela bu oyunların yaş sınırı yok muymuş? Sonuçta yaş sınırı var abi, madem şiddet içeriyor bas artı 18'i diye düşünmüş olabilirsiniz.
Monka amına koy.
İşte sevgili arkadaşlar, o yıllarda oyunlar için bir yaş sınırlaması yoktu. Zaten tüm problem de buradan ortaya çıkıyordu. İsteyen herkes istediği her şeyi oynayabiliyordu.
Ha, koy abi yani.
Fakat Night Trap ve Mortal Kombat'ın ortaya çıkarttığı bu şiddet tartışmalarının sonucunda bugün hala daha görevine devam eden ESRB kurumu ortaya çıktı. Oyunların videolarında, fragmanlarında böyle kutularında göreceğiniz ESRB etiketi oyunların hangi yaşa uygun olduğunu değerlendiren
Bu hangi oyun lan? Kan ve çirkinlik, gore, dil, sert konuşmalar, seksüel content, içerik, şiddet. Hangi oyun bu?
kurumun bir etiketidir. Bu kurum oyuna bakar, bu yaş için uygundur der, etiketi basar, piyasaya sürülmesine artık izin verir. Eğer aşırı sakıncalı bir şey varsa mesela piyasaya çıkmasına uygun bulmaya da bilir.
Tam bize göre falan.
Ve tüm oyunu yapan firmalar bu kurumun dediklerine böyle hani bir kural kitabı varmışçasına dikkat ederler. İşte bu bahsettiğim kurumun kurulma sebebi Night Trap'in bu saçma sapan silahına dayanıyor. Tabi bir de Mortal Kombat'ın bu brutal fatality'lerine.
Amına koyayım ya. <laughs>
Sega'da ESRB'nin kurulma kararı verildiğinde Night Trap'i raflardan toplattı, ESRB oyunu değerlendirip artı 17 etiketi basınca tekrar raflara geri koydu.
Oh, oh.
Velhasıl böyle basit ve deneysel bir oyun olarak serüvenine başlayan Night Trap, çalkantılı bu serüvenin ardından bence hak etmediği kadar fazla ilgi gördü.
Bunu oynayalım lan.
Kült haline geldi. Hatta yıllar yıllar sonra oyunun 25. yıl dönümüne özel yenilenmiş bir sürümü de yayınlandı.
Oh!
Fakat ona artı 17 etiketi basmadılar. 13 yaş üstüne uygundur etiketi verdiler. Belki oyun olarak, tasarım olarak, kalite olarak oyun dünyasını sarsamadı ama çıkardığı olaylar
Ha, dönem değişti aga. Gençler sikişiyor sikişiyor. Geçti o dönemler.
sebebiyle Night Trap bir düzenin kurulmasına yardımcı oldu. Zihniyet olarak da bence bize güzel ders olabilecek bir örnek verdi burada. Yani millet olarak da ders alabileceğimiz bir örnek olabilir bu. Hoşumuza gitmeyen bir şeyleri bunları komple yasaklamak lazım demek yerine bir şekilde o sisteme denetim getirip bu oyunların zararlı yanlarından çocukları koruyabilecek bir yapı kurmak bize
Hani nerede? Bu arada bir şey diyeceğim. Eren geldi galiba lan bir ara chat'e. Video o kadar dalmışım ki unuttum. Host mu attı? Seksi bedenler mi geldi? Oğlum hoş geldiniz o zaman. Host geldiyse. Okey. Oho, olmuş bayağı. Evet. Ben çok dalmışım oğlum. Çok dalmışım pardon.
her alanda ders alabileceğimiz güzel bir örnekleme çıkarmıyor mu ya? Tabii biz hep bu videoda Night Trap'ten bahsettik ama Mortal Kombat tarafı da aslında aynı şekilde bir şaşkınlık var. Yapımcılar böyle şaşırıyor hani yani ne oluyor ya, biz niye bu tartışmaların ortasındayız diye. Çünkü o güne kadar dönmüş bir muhabbet değil. Hani onu ya biz buraya bir kan koyduk ya yarın acaba yasaklanır, öyle bir düşünce yok yani ortada. Öyle bir yani örnek yok ya.
Artık yok aga.
Ama Mortal Kombat'ın hikayesi çok bilinen ve popüler bir hikayeyken Night Trap biraz daha arkada kalmış bir hikaye. Gerçi bu Night Trap'in olayı bayağı bir popülerleşti çünkü Netflix'te bir High Score diye bir belgesel var. Orada da bu olaydan bahsediliyor.
Evet orada burada gösteriyorlar ya.
Tavsiye ederim eğer hani izlemediyseniz onu da seyredebilirsiniz. Hatta bu benim zamanında videosunu
Enis'in yaptığı iş aslında zor lan. Yani çok fazla araştırması gerekiyor abi. Taze kalabilmek için. Ya çalacak, tamam mı? Ya çalacak abi. Birebir bir videoyu kopyalayacak, işte Türkçeleştirecek, getirecek. Ya da köpek gibi araştıracak.
Bilmiyorum işte hani şey yapıyorum, birebir Türkçe çalma demeyeyim ona, yerelleştirme diyeyim belki de, bilmiyorum yani ne demek istiyorsanız. Yerelleştirecek yapıyor mu bilmiyorum onu. Genelde bana hani evet yani gördüğümüz popüler şeylerin videosunu çok çıkarıyor ama it gibi çalışıyor gibi geliyor abi. Kalitenin bir numaralı adresi. Çalışıyor ama çalıyor. Aa. Enis ile yayın. Ya bizim frekansımız tutmaz bence chat. Yani kötü bir adam olduğundan vesaireden bir şeyden değil. Çok da kafa bir adam belli ama yaşlı be abi. Ya <laughs> takılıyorum, ne olur alınmasın. Ne olur alınmasın. Takılıyorum sadece. Takılıyorum abi. Ben çok seviyorum. Oğlum var ya böyle 30 yaş üzeri vesaire adamlara yaşlısın deyince bir bozuluyorlar amına koyayım. Aslında gençler yani ama o bozulmayı görmek çok komik oluyor yani. Özür dilerim valla, eğer alınırsa çok özür dilerim. Ben mesela Ali'ye Mali'ye diyorum bazen böyle acayip yüzü düşüyor amına koyayım. Eren zaten fırtınalar kopuyor içinde. Eren kaç yaşında şimdi? Ya 31 ya da 30 civarında bir şey. Yaşlandın amına koyayım, yaşlısın sen anlamazsın falan diyorum böyle, acayip gülüyor. Tabii sonradan gülüyor, ilk başta çok bozuluyor. Acayip bozuluyor. Tabii tabii biz artı 30 yaş yaşlı zaten chat. 40'ta ölüyoruz. Yolun %70'i abi. 23 oğlum benim yaş. Gencim lan. Ben daha yaşlanmadım. Seni de göreceğiz. Ne olur taşşak geçin. Ne olur 30 olunca taşşak geçin oğlum, muhabbet döner. Taşşak olur abi. Lan salaklar şimdi değil ama. Şimdi değil. 30 olduktan sonra. Şu an koymaz. Mesele içten içe koyuyor olması. Anladın mı? Şu an koymaz ki 23 yaşında olduğumu biliyorum. Bana yaşlı desen ne olur amına koyayım. Mesele o raddeye geldi mi içten içe böyle bir lan oluyor adam. Onu görmek çok güzel zaten. 7 sene sonra abi bakın randevu, randevu. Randevu abi. 7 sene sonra görüşüyoruz. Herkes muhabbeti yapıyor. İnşallah ayrılmıyoruz. Amına koyayım. Bu chat ayrılmaz chat. Bizim öyle lisede arkadaşlarımız vardı. Salak salak ya. Bu dörtlü hiçbir zaman ayrılmaz falan. Bir daha birbirlerini görmediler liseden sonra. İnşallah 7 sene sonra biz kalırız chat. Bir şey diyemeyeceğim yani. Not alın abi bunu. Not alın, bir 7 sene sonra yapacağız bu şakaları. Boomer Alihan bayağı iyi. Hem de Alihan'a da iyi bir gönderme.